Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden Ege'nin incisi İzmir'den sizlere seslenmeye devam ediyoruz efendim. Şu anda İzmir'in nadide bölgelerinden olan Karşıyaka'dayız ve bu bölgede son dönemlerde isminden sıkça söz ettiren iki girişimciyle tanıştıracağım sizleri. Bunlardan bir tanesi kurucu ortaklarımızdan olan Berat Bey. Berat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle burada sizler neler yapıyorsunuz? Yaptığınız işi biraz sizlerden dinleyelim.
Biz burada protez saç uygulaması yapıyoruz. Saç ekimi yapmıyoruz. Protez saç uygulaması yapıyoruz. Yani protez saç doğala en yakın görüntüyü sağlamak için yaptığımız bir sistem. Ee, saç
Kimler tercih ediyor?
Ee, genel olarak e, saç sorunu yaşayan yüzde doksan insanlar bunu tercih ediyor. Saç ekimine göre farkı ne derseniz de şu. Saç ekimi istediği verimi alamayan insanlar e, daha çok protez saça yöneliyor. Bizim çok olarak saç ekimi yaptırmış müşterimiz var. Ee,
Bir kere bu, şimdi sizlerde de var bir uygulama sanırım. Evet. Bu sıklığı ya da bu modeli bir saç ekimiyle yakalamaları mümkün değil.
İşte bu yüzden, kesinlikle bu yüzden zaten en büyük tercih etmelerinin sebebi bu.
Sanırım.
Saç ekimi tam olarak daha oturmadığı için, ya bu sıklığı, bu gürlüğü yakalayamadığı için bizi tercih etmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Onun dışında sağlık sorunlarıyla ilgili problemler yaşayan, yani şeker, tansiyon gibi hastalıklı olan insanlar da e, genel olarak protez saçı tercih ediyor. Çünkü iğne veya bir uygulama geçirme, bir operasyon yok.
Burada aslında bir şurada şöyle bir örnek verebiliriz ki biz kadınların kaynak yaptırması gibi bir şey aslında. Yani kullanım olarak herhangi bir operasyon geçirmeden var olan bir saçı ya da herhangi bir modeli kendimize uyguluyoruz. Peki istediğimiz her modeli verebilir miyiz acaba bu saçlara?
Tabii ki bize gösteri zaten e, saçlar genel olarak yirmi beş otuz santim arası gelir. Yani şu seviyede bir saçlar gelir. Biz onu istediği seviyeye, istediği şekilde kese kese getiriyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, bir kadının kaynak ya da makyaj nasıl e, günlük hayatında kullandığı bir şeyse saç da erkeğin kesinlikle makyajı. E, saç sakal diyelim. Sakal olmadan da gayet iyi görünen erkekler var ama saçsız kesinlikle bu görüntüyü yakalayamazlar yani.
Peki bu e, işlem sonrasında uygulatmış olduğumuz protez saçlara istediğimiz işlemi uygulayabilir miyiz?
Normal saça kullandığınız her şeyi kullanabilirsiniz. Şampuan, sprey, e, ne sürüyorsanız saçınıza, günlük hayatta ne kullanıyorsanız, fön, bunlar e, her şekilde kullanabilirsiniz. Tabii biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Ama normal günlük hayatımızda işte saçımıza bir boya yaptırıyorsak, fön çektiriyorsak, sprey kullanıyorsak bunların hepsini aynı şekilde kullanabiliyoruz. Çünkü saçlar gerçek saç sanırım.
Kesinlikle yüzde yüz doğal, gerçek insan saçıdır bunlar.
Şimdi işletmeden işletmeye şu da değişiyordur diye düşünüyorum ben.
Ee,
Ee, birçok meslektaşınız, sektördeşiniz var ama sizler bu bölgede isminizden en başta da söylediğim gibi sıkça söz ettirmeye başlamışsınız. Sizleri tercih ediyorlar. Neden tercih ediyorlar sizleri? Kullandığınız saç kalitelerinin vesaire de önemi vardır diye düşünüyorum.
kesinlikle var. Sentetik saç kullanan firmalar var en başta. Ee, bunun önüne geçmek için. Ya şöyle anlatayım ben size. Biz, ben özellikle ortalama on altı senedir kullanır. Ben on senedir kullanıcıyım. Ee, insanların ne istediğini biz çok iyi biliyoruz. Karşımızdaki insan bizden ne bekliyor, ne istiyor, bunları çok iyi anlayabiliyoruz. Ve bu beklentilerine tamamen karşılık verebiliyoruz. Çünkü aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. Ee, sentetik saç problemi çok fazla var piyasada. Veren firmalar çok fazla var. Ee, bunun önüne geçmek için zaten bizim kurma amacımız buydu. Hani insanları kandırmasınlar, e, sentetik saç vermesinler, fiyatta çok yüksek tutmasınlar. Biz bunların önüne geçmek için açtık böyle bir yer.
Burada yüzde yüz, e, gerçek insan saçını aslında sizlerle buluşturuyorlar ve uygulamayı sizlere bu şekilde yapıyorlar. Peki, e, bakımlarımız nasıl oluyor saçlarımızda?
Bakımlar şöyle, e, bizim kullandığımız tamamen e, medikal bant ve medikal yapıştırıcılar var. E, biz bunu e, ürünün yani saçın altına bantlarız. E, alttan çıkan müşterinin saçlarını temizleriz. Gelirler burada bütün işlemlerini, berberin yapacağı bütün işlemleri biz yaparız. E, eskiyen bantlar, eriyen bantları değiştiririz. Yeni bantlar takarız. Uygulamayı tekrar yapar ve müşteriyi buradan mutlu bir şekilde göndeririz.
Kullanım ömrü nedir peki saçların?
Biz ortalama bir yıl diyoruz. Neden? Ee, yani bunu üç sene kullanan müşterimiz de var bizim. Ama şu şekilde hor kullanan, spor yapan, e, iş durumundan dolayı daha kirli kullanan insanlar var. Biz ortalama bir seneyi veriyoruz. Bir sene rahat rahat, gönül rahatlığıyla kullanıyor, hor kullansalar da kullanabilirler. Ama yani bu onlara bağlı. iki sene, üç sene kullanan müşterilerimiz de var tabii ki.
Tabii şimdi az önce siz bantlardan bahsettiniz, e, medikal bantlar dediniz. Aklımıza direkt şu soru geldi, izleyicilerimin de gelmiştir mutlaka. Cilde uygulanan herhangi bir şey var mı ya da bunun bir zararı var mı cildimize acaba?
Ben kendimden yola çıkayım. on senedir kullanıyorum. Futbol oynuyorum. Aktif spor yapıyorum. Hiçbir zararını, hiçbir şeyini görmedim. Ee, ve müşterilerimin de yüzde yüzüne diyeyim hatta. Hiç şu anda bir sıkıntı yaşayan müşterim olmadı. Ama tabii ki bir rahatsızlığı olur. Vardır bir rahatsızlığı, bir sebebi vardır. Onu bilemem.
Bu yolda yürürken aslında kafamıza saksı düşüp <laughs> ölmesi kadar bir ihtimal.
Gibi bir şey.
Yani aslında her iş kadar ufak bir riski mutlaka vardır.
Kesinlikle.
Eğer bir alerjik reaksiyonu varsa, herhangi bir sorun varsa ama genel kullanıcı dönüşlerinde yüzde doksan dokuz oranında memnuniyetimiz söz konusu. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Doğan Bey'e de sormak istediğim sorular var. Sizlerin son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ama.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Bizler de sizlere misafirperverliğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok memnun oldum.
Efendim şimdi de yanımızda işletmemizin kurucu ortaklarından olan Doğan Sertoğullar var. Doğan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin meslekte kaçıncı yılı?
E, Ortalama on altı sene oldu.
on altı yıldır sizler de bu işin içerisindesiniz.
Evet.
Aynı zamanda bir kullanıcısınız sizler de.
Evet, aynı zamanda aynı zamanda kullanıcıyız.
Protez saç kullanıcısınız.
Bu çok önemli zaten. Yani en büyük avantajımız bu. Çünkü müşterilerimize karşı empati oluşturabiliyoruz.
Buraya geldiklerinde aslında ben röportaja başlamadan birkaç görsel gördüm, öncesi sonrası. Mutlaka ekrana da şu anda arkadaşlarım getireceklerdir ama görüntüde çok fazla değişim oluyor mu protez saç sonrasında?
Çok fazla değişim oluyor. Yani inanılmaz değişimler oluyor. Ya en az on yaş fark ediyor. Saç önemli erkek için.
E, öncesi sonrası görüntülerde ben en az bir yirmi yaş dedim. Doğan Bey on yaş diyor ama çok fazla.
Yani minimum minimum on yaş. <clears throat> Kişiden kişiye değişiyor ama çok etkili yani gerçekten.
Peki başarı oranı nedir? Yani müşteri memnuniyet oranınız ne burada?
Yani başarı oranı bizim yüzde yüz. Öyle söyleyeyim. Yani mütevazı olamayacağım bu konuda. Gerçekten yüzde yüz başarı oranımız var. Çünkü e, müşterimizle birlikte yani komple detaylı bir çalışma yapıyoruz. Onun isteği hani olabilecek, olmay olmayacak. Yani müşteri bize geldiği zaman gerçekten olmayacak, doğallıktan çıkacak bir şey istiyorsa o uygulamayı yapmıyoruz. Kesinlikle bir ortasını bulup o şekilde en doğal haliyle buradan çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki bundan sonrası için, şimdi bugüne kadar güzel ilerlemişiz. İki ortak gerçekten bu bölgede ismimizden sıkça söz ettirmişiz. Bundan sonrası için yapmayı hedeflediklerimiz var mı acaba?
Bundan sonrası için yapmayı hedeflediklerimiz aslında hedeflediğimiz yolda iyi bir şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi tekrar yani ortağım ve ben en önemli yani bu işteki en önemli avantajımız kendimizin kullanıcı olması. Yani müşterilerimize karşı yoğun bir em- empatimiz var. Ve sektörde çok fazla suistimal var. Yani sektördeki suistimalleri biraz da engellemek istiyoruz.
Baktığımız zaman şimdi e, bu tarz işlemler biraz daha bizleri korkutan işlemler. Maliyet konusunda acaba çok maliyetli midir? Fiyat skalası çok yüksek midir? Burada sizlerin fiyat skalaları nasıl? Daha ekonomik fiyatlarla mı hareket ediyorsunuz acaba?
Evet, fiyatlarımız çok uygun. Yani özellikle diğer firmalara göre çok çok uygunuz. Aslında bu şeyi eee, nasıl diyeyim ona?
Covid on dokuz sürecinde de aslında biraz da e, buradaki vatandaşa, halka da hizmet etmek adına biraz fiyat skalanızı düşürdünüz sanki.
Evet, hem öyle hem de genel bir şey var. Dediğim gibi çok fazla suistimal var. Çok astronomik rakamlar uyguluyorlar. Yani herkes tabii ki en iyisini yaptırmak ister. Aynı ürünleri çok devasa rakamlara satılmasını istemiyoruz. Uygulama yapılmasını istemiyoruz yani.
Peki burada iki kişi mi e, uygulamaları yapan kişisiniz yoksa bir kadromuz var mı?
Yok, burada toplamda altı kişiyiz. E, dört tane uygulama yapan arkadaşımız var yanımızda.
Kalabalık ve profesyonel bir kadroyla hareket ediyorsunuz.
Uzman uzman ekibimizle müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Peki Covid on dokuz süreci devam ediyor. Küresel olarak biliyorsunuz ki dünya olarak bununla uğraşıyoruz. E, bu süreçte gönül rahatlığıyla sizlere gelip hijyen konusunda gönülleri rahat bir şekilde bu işlemi yaptırabilirler mi acaba?
Kesinlikle yaptırabilirler.
Bütün hijyen önlemlerimizi aldık.
Evet.
Gelebilirsiniz efendim. Hem burada çok tatlı iki insanla karşılaşacaksınız, iki ortakla karşılaşacaksınız. Aynı zamanda çok da tatlı bir kadroları var burada. Ben sizlere çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyip kapatalım röportajımızı.
Son olarak söylemek istediğim şey, iyi araştırsınlar. Protez saç kullanıcılarına seslenmek istiyorum. E, protez saç yaptırmadan önce kesinlikle iyi araştırsınlar. Astronomik rakamlara kapılıp aa burası bu fiyatlar yüksek demek ki çok iyi yapıyorlar diye kesinlikle böyle bir şey yok. Uygun fiyatlara bizler gibi mükemmel hizmetler sunan firmalar da vardır. Kendilerini bekliyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum ve ekran başındaki izleyicilerimize diyorum ki efendim hem ekonomik bir e, fiyat skalasıyla, ekonomik bir bütçeyle bu işlemi yaptırabilirsiniz. Hem daha uzun kullanım ömrünü hem de e, yaptırdığınız andan itibaren istediğiniz görüntüye çok daha hızlı bir şekilde kavuşmuş olabilirsiniz protez saçla. Aynı zamanda bir erkeğin makyajı saçıdır diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz.